Bu doksan altı mı? Çok sevgili Alice Pagani eğer ki doksan altı numaraysa birinci çok net ben olmalıyım. Birinci çok net ben olmalıyım. doksan beş numara Kenzo, e, Kenza Morsley. Singer. Si, Singer. <laughs> Niye single diye okuduysam sanki. Natalie Portman doksan dört mü? Burada Natalie Portman daha yukarıları hak ediyor. Teşekkürler. Hocam doksan altı numara bu arada. Şimdi şey olsa mesela zevkler ve renkler normalde tartışmaz biliyorsunuz ki. Bence Alice Pagani yani doksan beş olurmuş. doksan üç Kim So-young. Sowon. Jennifer Winget. Beauty ikonmuş kendisi. doksan iki numara. Lucy Boynton. doksan bir. Ya kimse kusura bakmasın ama çok ağır hak yenmiş ya. doksan altı numara için resmen hak yemişsiniz ya. Ay resmen hak yenmiş. Hak var, hukuk var lan memlekette diyeceğim. Aa, bir anda olmadı geldi aklıma. <laughs> Bir anda olmadı, hiç olmadı geldi aklıma. Ne bebek gibi. Ay bebek ki yani. Çok ayıp edilmiş doksan altı numaraya. Gerçi ben Natalie Portman'ı da çok çok beğenirim. Neslihan Atagül seksen dokuz numara. Türkiye'den mi Neslihan Atagül? Çok güzel be. Çok güzel ama kendisinin bir röportajı var. Röportajda yüzü öyle bir parlıyor ki. <laughs> Ya şeyi çok merak ediyorum. Acaba yüzünde ne kullanıyor? <clears throat> Hak hukuk ben ne alaka? <laughs> Sen bir, acaba birinci kim? seksen sekiz. Ay çok güzelsin. Kim Doyeon. Çok güzelsin gerçekten. Maine Mendoza. Filipin. Filipinliler aşırı hoş oluyorlar bu arada. Benim bugüne kadar gördüklerim hepsi öyle. Sophia Turner. Sophia Turner e, şeye çok benzemiyor mu? Didem Soydan'a çok çok benzetiyorum ben kendisini. Ay şurada bir tane çikolata kalmış. Onu yesem olur mu bu arada? Minik minik şöyle pıtır pıtır. He? Dün koymuşum yememişim. İnşallah dişimde çikolata kalmaz. <laughs> Kathryn Bernardo. Şimdi ben ilk üçte olduğum için hala ben buralarda olamam. Charming Woman mı? Reza Adriana. Kendisi şarkıcıymış. Elçin Sangu seksen üç. Çok iyi. Listeye Türk sokmuşuz. Çok iyi. Elçin Sangu'nun doğal saç rengiymiş ya. Doğal saç rengi yani. Aa, ee, bu şey değil mi?
Jo- Jonas kardeşlerle evlenen. Jonas kardeşlerle evlenen değil mi bu? Onların küçüğüyle. Heh, Nick Jonas'ın. Aynen. Nick Jonas. Onlara Donas diyorum, daha güzel. Nana Komatsu. Nana Komatsu da pek o. <gasps> Ah. Ah. Çok güzelsin. <gasps> Ay hepsi çok güzel. <laughs> Gerçi bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en güzel yüz kadın listesine bakıyoruz değil mi? Hmm. Chloe Grace Moretz efendim yetmiş altı numara. Demet Özdemir yetmiş beş. Hmm. Ben burada Demet Özdemir'i çok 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 doğal buluyorum ya. Aşırı doğal bir hoşluğu, aşırı doğal bir güzelliği var kendisinin. Güzellik olarak. Nayeon. Nadine Lustre efendim yetmiş bir numarada. Kim Tae-yeon. Hena El Zahed. Kimmiş bu ya? Of bu da çok güzelmiş. Mısır'ın Barbie'si nickname'i. Hmm. Jennifer Lawrence altmış sekiz numara. Aa, bakın kim var. Yine no, hana to say ha how you like that. Lily Collins. Ay Lily Collins. Lily Collins'in e, eğer şeyi izlemediyseniz, kimdi o çok ünlü seri katilin adı ya? Üf, adını unuttum. Zaten kendisi oldukça iyi bir oyuncu da. Hatta Emily in Paris'te de değil mi? Orada da bildiğim kadarıyla kendisi oynuyor. Gene aynı şekilde. Ted Bundy. Evet, Ted Bundy e, şeyindeki birkaç böyle bir film. Kaç saatti? Bir buçuk iki saatlik film olarak anlatılıyor efendim. Bir izleyin. Oradaki performansını bir izleyin. O kadar iyi ki. Sana Minatozaki efendim altmış beş numarada. altmış dört numara Kristen Stewart. Aa.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz.
<laughs> Göstermesem çok içimde kalırdı. Ay. Hwang e, Ye Yeji efendim altmış üç numara. Amanda Seyfried, e, Seyfried altmış ikinci sırada. Kendall Jenner altmış bir mi? Kendall Jenner'ı altmış bire koyanlar bir şey söyleyeyim mi? Bizi çığ çığ yerler yolda görseler. Hadise, hadiseye çok benziyor değil mi? <laughs> Bu fotoğrafta aşırı benzemiş ama normalde hiç benzemiyorlar birbirlerine. <laughs> Hanane El Kader efendim kendisi altmış numara. Emma Stone elli dokuz. Emma Stone'u da çok doğal ve çok hoş buluyorum. Kendisinin oyunculuğu da çok iyi. Marion Cotillard kendisi elli sekiz numara. Evgeni, Evgeni Medvedeva. Hmm. İlk kez görüyorum. Gerçekten ilk kez görüyorum. Smile Angel Ice Queen. Kim geldi? Bak kim geldi? Güzelsin. Seni nasıl elli altıya koyarlar? Sen neden elli altıdasın? Kim koydu bu kızcağızı elli altıya? Emma Watson vardır bence. Anam Avustralya bu arada harbiden yani. <laughs> Dilraba Dil Murat efendim elli beş numara. elli beş numara kendisi. Nina Dobrev. Nina Dobrev elli dört numara, gene o da Allah nazarlardan saklasın insanlar. elli üç numara Elle Fanning. Beauty Icon. Hmm. Bir numara kim? Duygu Özaslan falan mı çıkıyor acaba? Bekleyelim. Sakın ha spoiler vermeyin. Spo- <gasps> İşte o geldi be. Oh be. Oh, ödüm koptu bir an seni göremeyeceğim diye dedim. Acaba dedim o kadar dedim zaman oldu mu? Her yaşta güzel ve de yani Scarlett Johansson gerçekten her yaşta güzel. Yani böyle bir bakıyor ben diyorum ki aman Allah'ım diyorum, bu canı al diyorum, cennette bir yere bunun yanına koy diyorum. <laughs> Yani gerçekten çok iyi, çok güzel. Billie Eilish efendim elli bir numarada. Bu arada onun da yüzü bence çok güzel. Billie Eilish'in. Aa, yüzü çok güzel be. Irina Shayk elli mi? Ya Allah aşkına siz kimleri seçtiniz ya? Nasıl elli numara ya? İnsan çıldırtmaya mı yapıyorlar? Nasıl elli numara olabilir bu kadın?
E hadi be. Yürü git. Aa, anne. Anne. <laughs> Efendim Jisoo Kim kırk dokuzuncu sırada. Anne. Anne. Kendisi anne biliyorsunuz ki. Sohila Ben Lachhab. Hiç duymadım kendisini. kırk sekiz numara. Seo Ye Yeji kırk yedi numara. kırk altı numara Natasha Vilona. Bilmiyorum, ben Irina Shayk'ı daha çok beğeniyorum. kırk beş numara Fahriye Evcen. Evet, bu arada annemi şimdi arasak, anneme şimdi sorsak, anneme desem ki anne ben kime benziyorum? Aa, Fahriye Evcen'e çok benziyorsun. Yani gerçekten bir insan çocuğunun yani bu denli farkında olmamak. Bu kadar farkında olmamak çocuğunun. Hiç benzemiyorum bu arada. İrene Bey, yani ben de biliyorum hiç benzemiyorum. Bence annem de biliyor hiç benzemediğimi ama yazık beni çok sevdiği için diyor bence. İrene Bey efendim kırk dört. Myoui Mina. Kendisi kırk üç numarada. Kendisi kırk iki numaradan Trouble diyor efendim. Taylor Swift kırk bir numara Adriana Lima. Adriana Lima ama yani çok ilginç. Çok garip. Yani çok kötü tercihleri ve seçimleri oldu bence kendisinin. Tabii gene kendi bileceği iş. Ama ben şahsen kendisinden daha akıllıca seçimler beklerdim. Katrina Kaif efendim kırk numara. otuz dokuz bir şey söyleyeceğim burada, Japonya Maponya hay maşallah yani gerçekten. Jiyeon Park otuz dokuz numara. Ay. Bu arada bir iki güne yüksek ihtimalle Victoria's Secret uygulamasını, ay uygulamasını diyorum pardon, adaylarını Discord'dan duyururum. Listeyi yayınlarım. İki gün süre veririm. İki gün içerisinde yılbaşında izleyeceğimiz Victoria's Secret şovunu belirler, oturur izleriz. otuz altı. Küçük dev kadın. Küçük dev kadın. I want it, I got it. I want it, I got it. otuz beş numara Urassaya Sperbund efendim. Kim? Ay su gibi bu kim? İyu.
Bu ne ya? Nesin sen? Biblo lan bu. Biblo bu. Gerçekten biblo ama. Bakar mısınız güzelliğe? otuz üç numara Taylor Mary Hill. otuz iki numara Kim So-hun. Hadi Mousa efendim. otuz bir numara. Ay evet bak bak. Onun da çok doğal, çok tatlı bir yüzü var. otuz numara Ana de Armas. Ya evet ya. Ya evet ya. Sen bir şey, bence sen dünyanın en güzel kadınsın <laughs> zaten. Seni çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Aşırı aşırı beğeniyorum. Sen çok hoş bir kadınsın. Gerçi dediğim gibi tekrardan söyleyeyim ben, ben zaten kadınlara <laughs> bayıldığım için. yirmi sekiz numara Jessica Jung. yirmi yedi numara Suzy Bey. Kendisi Japonya'dan yine. Bir dakika, Kore. Çok özür diliyorum. Kore. Ya da aptallığım tutuyor. Evet Kore, çok özür diliyorum. Kendisi Kore'den. Japonya ile karıştırdık bir an için. Kusura bakmayın, Kore. Gigi Hadid. Evet. Aa, bir dakika. O zaman Bella. Bella daha da şeye geçti. Hmm. Lan Gigi yirmi altı ise bir kim Allah aşkına? Bella Hadid bir olsun o zaman. Crystal Jung efendim yirmi beş. Davika Horne yirmi dört. Davika kimmiş ya? Bak bu da çok güzelmiş. Davika Horne oyuncu. Gerçekten güzelsin. Ay çok güzelsin. Kafayı yiyeceğim şimdi. yirmi üç numara numa, numara yalnız Maris Rakal. Rihanna yirmi iki numarada falan listede, Allah aşkına kimler var? Kimler var o zaman? Güleceğim şimdi <laughs> merakımdan. Kang Seulgi efendim yirmi bir. Angelina Jolie yirmi numara. Hiç değişmiyor ya. Zamansız bir kadın. Kesinlikle zamansız bir güzelliği var. Yani böyle bildiğin zamansız yani bu kadının güzelliği. Birkaç sene sonra da biz yine Angelina Jolie'yi böyle listelerde görürüz.
Liu Yuxin. Ne kadar hoşsunuz. Miranda Kerr on sekiz numara. Hmm. Ya bir bir şey bakın. Jennie Kim on yedi numara. E hadi be. Selena Gomez nasıl on altı? Neden ilk onda değil <laughs> Selena Gomez? Neden benim Selena Gomez'im çektiği çileler yetmedi mi? O Justin denen heriften sonra yaşadıkları yetmedi mi? Sağlık sorunları yetmedi mi? Bişim benim. Seni üzen herkes karşısında bizi bulunacak aşk. Bunu hiç merak etme. Hiç merak etme aşk. Her zaman karşısında bizi bulacak. Seni seviyorum. Caner sen de mi hayranıydı? Ben hiç bilmiyorum. <laughs> Ben Caner'in yazdığı hiçbir şey görmedim. İşte Caner demek ki <laughs> kan çekiyor senle beni birbirimize, görüyor musun? Bu ortak noktalar hiç farkında olmadan bizi birleştirmiş. Ay ay ben de fanıyım bu arada, teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler. Bu arada bir şey söyleyeceğim sevgili Pelinyonlar. Eğer iyi iyi kalırsanız belki de chat sonsuza kadar Pelinyon modda <laughs> kalabilir. Bunu bir düşünün ha. Bunu bir düşünün. Ay dileğimizi tutacağız. Dileğimizi tutacağız. Kaç saniye? Kaç saniye kaldı? Sıfır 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 dilek tut, dilek tut. Tut dileğini. Tuttum. Tuttum. Lauren Jauregui efendim on beşinci sırada. Zendaya on dört numara. Zendaya da çok çoş. Çoş biri. Çoş biri. Çok beğeniyorum. Bir pıt çikolata alıyorum. Hmm. Ay. Ay bu kız da resmen, bu arada bu kız da bildiğiniz şey ya. Böyle içinin, pardon, dışının güzelliği içine vuranlardan. Çok hoş ya. Çok çok güzel, çok güzelsin. Sana bayılıyorum. Hmm. Bu hangi çikolata ya? İçinde ne var bunun? Seni seviyorum her Hermione. Her ne kadar sana Hermione <laughs> deseler de sen benim için hep, her ne kadar senin adın Emma Watson olsa da sen benim için sonsuza kadar Hermione olarak kalacaksın. Bunu hiç unutma. Liza Soberano efendim kendisi on iki numara ve Lisa maşallah diyoruz. Devam ediyoruz. Aishwarya Rai on numara. Hmm. dokuz numara. Abo, dokuz numara kim? Kim olduğu yazıyor da tabii. Uxia Kiki. Ne kadar tarz. Ne kadar tarz biri. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ay bu ne? Bu da mı melek? Çoğu Tuzuyu efendim sekiz numara. Emilia Clarke yedi numara. yedi numara. Kahkaha, özellikle bu kadının gülüşüne bayılıyorum ya. Gerçekten bayılıyorum. Çok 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 tatlı bir gülüş var <laughs> kendisinin. altı numara ee, Alexandra Daddario. Daddario. Ay bu nasıl güzel bir yüz. Nasıl bu kadar? Nasıl bebiş, bebiş fotoğraflar. Leslie Keora efendim beş numara. dört numara Joanna Lim. Çok güzel kadınlar var gerçekten. <laughs> Allah çok güzel kadınlar var ya. Aşırı güzel kadınlar var. Ne? Ya has ya. Abi nasıl üç numara ya Barbara? Ben diyorum, ben bir şey söyleyeyim. Ben içimden diyorum ki yüksek ihtimalle Bella Hadid bir, Barbara Palvin ikidir diye düşünüyorum şu an. Neyse. Sakin olun. Deepika Padukone. E kimsiniz acaba? <laughs> Hiç tanımıyorum. Deepika. Ha, aktris kendisi. Güzelsiniz. Allah var, çok hoş gerçek. Hmm. Evet. Bebek yani böyle şey, nasıl söyleyeyim? Bak, makyajsız bakmak ister misiniz bir kendisine? Bu makyajsız hali. Ah! Ne? Lan? Lan? Bir, yani şimdi şöyle bir şey, şu an çok gururluyum. Çok gururluyum. Bu resmi bir liste mi? Öncelikle resmi bir liste mi? He? Hande Erçel kesinlikle çok güzel birisi. Bu arada ben de kendisini çok çok beğeniyorum. Ama zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama biz Bella Hadid görmedik bu listede. Biz bu listede Bella Hadid, Hadid görmedik.
Aşağıda puanlar yazıyormuş. Şu an fark ettim. Kendisi dokuz bin yüz altmış sekiz puanla dünyanın en güzel kadını. Hande Erçel. Gigi Hadid var, Bella Hadid yok. Barbara Palvin üçüncü sırada. Yani size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Natalie Portman doksan dört numara. Alice Pagani doksan altı. altı bin puan almış kendisi. Neslihan Atagül seksen dokuz numarada. <laughs> Tekrar diyorum. Çok gururluyum. Şu anda çok gururluyum. Yani eğer dediğim gibi bunu globalde birileri bir jüri müri falan bilmem ne seçiyorsa ediyorsa, hani ciddi bir müessese bunu seçiyorsa ben şu anda çok mutluyum bir numarada bir Türk durmasından. Ama dediğim gibi kendi zevkime göre seçsem başka türlü seçerdim. Halk mı oy veriyor? Halk mı oy veriyor? Ya insan haber verip ben <laughs> kendimi listeye soktururdum. Ya insan söylemez mi? İnsan söyler, kendimizi listeye sokardık. Bir şey söylemez ya, ben birinci bile olurdum. <laughs> Hem de bu fotoğrafımla bak. Bak yemin ediyorum yayında seçerdik. Ama bak hangi fotoğrafımla olacağımı bile size göstereyim. Çok net olurdum ki. <laughs> Çok net olurdum. Bizi fazla hafife alıyorsunuz. Bizi çok hafife alıyorsunuz. Bak bununla. Bununla. Bak bununla. Bununla hepsiyle koydurttururdum kendimi. Bana kim engel olacak? Oyla olduğuna emin miyiz? Hı? Emin miyiz buna? Eee insan söyler be. İnsan söyler böyle şeyler, insan haber verir. Haber verir, biz de gideriz katılırız. Yok mu Bediz'in Mediz'in güzellik müzellik yarışması Türkiye'de? He? Oralara oralara katılalım olmadı Twitter'dan. Güzel, orada güzellik yarışması olsa orada birinci olalım. Hmm. Tekrardan söylüyorum, kendilerini ben tebrik ediyorum. Bu bu sene mi? Bu sene değil mi? Yani Taylor Swift'leri, Ariana Grande'leri falan kaçlarda gördük. Kimler var? Kimler, kimler, kimler? Fahriye Evcen ya. Fahriye Evcen kırk beş ya. Adayları jüri mi seçiyor? Püh, Allah kahretsin. <laughs> Allah kahretsin. Bir daha böyle bir liste olursa girmek için iki güzel fotoğrafımızı çektirelim. Bana unutturmayın. Hmm.
Tebrik ederim efendim kendisini. Bir kez Irina Shayk elli ya. Ya Irina Shayk elli ya. elli numara ya. Gerçek listeye attım özelden. Yo, hiçbir şey atmamışım Mehmet bana. Allah ça- gerçek. Ee? Lan? <laughs> Bir şey söyleyeceğim size. Bir numara Hande Erçel değil ki. Bir numara So Ye-jin. South Korea. Lalisa iki numara efendim. iki numara. iki numara. Ha, hadi bakayım. <laughs> Ben biliyorsun ben Lisa fanı olduğum için. Ben de Lisa'yı çok seviyorum. Ne var? Allah Allah. Tuzuyu Tayvan'dan bakar mısın yani? Bizimkiler nerede bizimkiler? Dur bakayım, bizimkileri de görelim. Gerçek liste buymuş bu arada. Rita hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Selena Gomez kaç? Yok abi, Selena her listede on yedi on. Ay çıldıracağım. Lan. Bak mesela, evet evet. Yoktu evet. Run, run, no, I take up the phone, you wanna, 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 drunk it alone to, you know what I mean, yes. Aa, nasıl görmeyeyim Rita, seni saçma. <laughs> Allah Allah. Bakın. Gördünüz mü? Bu gerçek liste. Tövbe yarabbim ya. Ay bu şey değil mi? Ezgi Fındık. <laughs> Ezgi Fındık mıydı? Neydi adı? Unuttum adını. Vallahi adını unuttum. Ee, nerede lan bizimkiler? Oğlum. Oğlum. Bak. Ben diyorum bu falan nerede yani? İnanılmaz çünkü gerçekten. Şu an ben Türk bulamıyorum. Ay bebiş ya. Hande Erçel elli iki numarada. Ama Türkiye'nin bir numarası olmuş kendisi. Evet, bu doğru. Kendisi Türkiye'de ya Blake Lively'e ben bayılıyorum. Bayılıyorum ki dediğim gibi kendisi Gossip Girl'de e, oynadığı dönemlerde ben boyum bir elli sekiz olmasına rağmen uzunca bir süre kendimi Blake Lively, e, Blake Lively zannediyordum. Evet, bunu yaşadık. Gerçek. Kardeşim nerede senin kardeşin? Şöyle söyleyeyim bu arada size. Esther e, Exposito ve Gigi Hadid elli yedi altmış falan. Ya bu Gigi'yi görmüyorlar mı acaba <laughs> yani? Ben onu merak ediyorum. Hala da Taylor Swift'i görmedik. Kendisi yok.
Irina Shayk sen nasıl yetmiş bire falan düştün? Ay çıldıracağım. Ay çıldıracağım şimdi. Taylor Swift yetmiş altı numara.